Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size TreeSize Free diye bir program var. Şurada. Nedir, ne işe yarar? Biraz ondan bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar TreeSize'ı şöyle indirebilirsiniz. İsmi TreeSize. Şöyle bir program. Bir aratıyorsunuz. Şurada TreeSize işte şuradan indirebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar programı indirdikten sonra programı açıyorum ben. Şimdi önceki program ne işe yarar? Şimdi arkadaşlar bilgisayar açtığınız zaman bakın burada C ve D disklerimiz var. Disklerim var benim. Burada şimdi C ne kadar kullanılıyor, D ne kadar kullanılıyor. Mesela burada 548 GB kullanılıyor. İşte burada 87 GB boş. Burada bunu arkadaşlar şimdi 87 GB boş. Burada 548 GB boş. Diğerleri dolu. Mesela şimdi siz C'ye burada giriyorsunuz. Tek tek bakmanız lazım. İşte nerede ne kadar doluluk var. Burada yarım saat hesaplıyor mesela gördüğünüz gibi. Bu program arkadaşlar toplu görmeye yarıyor. TreeSize. Mesela buradan dizi seç diyorum ben. Bakın burada benim de iki tane disk var. Ben örneğin C'yi seçiyorum. Şimdi C'deki arkadaşlar hangi dosyalarda ne kadar dosya var, gigabyte'ı ne kadar, bunları bana gösteriyor. Gördüğünüz gibi. Bakın burada benim toplamda 153 GB bir alana sahibim. Bunun 87 GB'ı boş gözüküyor. Ve diğerlerinin bana doluluklarını gösteriyor. Mesela diyor ki 70 GB users klasörü kullanıyor diyor. Sen buradan bakarsın. Users'ta işte Zafer, hani benim klasörüm. Mesela 70 GB Download'da gördüğünüz gibi arkadaşlar 32 GB benim dosyam varmış Download'da. Yani burada ben tek tuşla hani acaba bir yerde çok yüklediğim bir gigabyte mi var ya da unuttuğum bir şey mi var dosya olarak. Yüksek dosyaları buradan görebilirsiniz arkadaşlar. Bakın burada gördüğünüz gibi tek tek dosyalara bakmanıza gerek yok. Bakın burada zaten 0 byte. Aynı şey D için de yapıyorum şu an. D diskim için de. Bakın burada toplamda 392 GB bir doluluktan bahsediyor. Yani 547 GB boş arkadaşlar. Ve normalde 1 TB bu. Ama 392'si dolu gösteriyor burada toplamda. Bakın burada 117 GB'ı GTA 5'in kapladığını söylüyor. İşte diğerleri işte Genshin Impact diye bir oyun yüklemiştim. Onu 60 GB. Burada mesela nokta atışı yaparak arkadaşlar hangi dosya ne kadar boyut kapladığını, yerini ve isterseniz de silebileceğini bu program aracılığıyla görebilirsiniz.
Umarım video yardımcı olmuştur arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.